Ay hadi ya, grubu kaçıracağız, geç kaldık.
Tamam hayatım, merak etme, yetiştik işte.
Ya iyi ki gelmişiz. Çok güzel buralar gerçekten.
Ben de çok sevdim. Hem burada baş başa kaldık. Bir de bizi burada kimse tanımaz.
Öykü?
Ayaz.
Sizin ne işiniz var burada ya?
Ya bir dakika, bir dakika. Beraber fotoğraf turuna geldiniz değil mi?
Asla.
Asla.
Aa, siz de mi geldiniz?
Evet de biz sizin burada olduğunuzu bilmiyorduk yani.
Ayaz'ı ikna ettim, geldik işte.
Ya öyle oldu.
Öykü bir şey diyeceğim. Bu da mı sizinle geldi ya?
Ay yok artık Burcu. Gerçekten şu dediğin hiç mantıklı değil. Ay çok saçma yani.
O zaman?
Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ay hiç güleceğim yoktu. Çok komiksin onlar ve ben.
Öykü tek başına gelmiş. Yani kafasını dinlemek istemiş. Anlaşılan kimsenin birbirinden haberi yok. <laughs> Tesadüf işte.
Hayırlısı olsun canım. Ne yapalım? Zaten bir türlü birbirimizden kopamıyoruz değil mi?
Öyle. Gerçekten hiç kopamıyoruz.
Hadi arkadaşlar bu taraftan devam ediyoruz.
Bir baş başa kalalım dedik, şu halimize bak.
Hadi arkadaşlar şimdi aşağıya doğru gidiyoruz.
Benim bir fikrim var. Onlar aşağı doğru giderlerken biz şu aradan dalalım.
Tamam hadi çaktırmadan.
Tamam, tamam. Artık göremezler bizi.
Oh ya sonunda. Ayaz ne oluyor?
Çok özledim seni.
Öpecek herhalde. Ağzından mı öpecek? Bilmem.
Ay, git başımdan, uzak dur benden.
Ne oluyor be?
Git diyorum sana başımdan, tamam mı? Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok artık benim, yeter artık. Bitti gitti. Bitti.
İyi sen bilirsin.
Tabii ki ben bilirim.
Her şeyi sen biliyorsun zaten.
Sen var ya sen çok şeysin.
Ne?
Aşkım özür dilerim, inandırıcı olsun diye.
Arkadaşlar siz yine kavga mı ediyorsunuz ya?
Evet, evet tartışıyoruz. Çünkü peşime bırakmıyor. Git diyorum gitmiyor. Arkadaş falan kalamam ya, kalacağız diye tutturdu. İstemiyorum.
Bırak artık şu kızın peşini. Yetmedi mi çektirdiğin acılar?
Burcu sen karışma. Ben Öykü'yle konuşmak istiyorum.
Olmaz öyle şey. Yürü Öykü. Gidiyoruz kız.
Bence en iyisi uzak durmak birader. Öykü sana bayağı kızgın. Gel.
Hani öpecekti, ne oldu şimdi? Aşk böyle bir şey işte. Sen anlamazsın. Hem seversin hem kavga edersin. Ben aşık olmayacağım, pilot olacağım.
Geberdim yorgunluktan ha. Yalnız elimizi çabuk tutalım. Mahalleli şüphelenmeden şu evi boşaltalım.
Rahat ol abi, rahat ol. Herkes bizi burada var ya, nakliyeci biliyor yemin ediyorum. Zaten alnımızda mı yazıyor abi bizim hırsız olduğumuz ya? <laughs>
Sen de kaşınıyorsun ama. Bakıp durmasana şuna.
Ya ben öylesine bakıyorum kızım ya. Yoksa bana ne, umurumda bile değil. Ya yazık insanlara baksanıza, ekmek parası için nasıl yoruluyorlar.
Öyle vallahi. Halimize şükretmek lazım.
Ya acaba yardım mı etsek?
Nasıl ya? Biz mi taşıyacağız?
E niye olmasın? Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ya bizim çok içimizden geldi, size yardım edebilir miyiz?
E o kadar kişiyiz. Yani herkes bir şeyin ucundan tutsa işiniz çabuk biter.
Yo, biz yavaş yavaş hallediyoruz. Siz hiç zahmet etmeyin.
Yok estağfurullah, ne zahmeti. Biz seve seve yardım ederiz.
Hadi Emre, iş başına.
Hadi.
Gerçekten işiniz çok zor.
Ne yaparsın hanım abla? Ekmek aslanın ağzında.
Gerçekten hayattaki en zor işlerden birini yapıyorsunuz. Yani bu kadar yük, o kadar merdiven.
Ya ya.
Burcu hadi biz de yardım edelim.
Buraya koysam olur mu?
Olur.
Teşekkürler abi.
Eyvallah, ne demek? Eyvallah.
Teşekkürler ablacığım, teşekkürler. Teşekkürler ablacığım, çok sağ ol abla, teşekkür ederim ablacığım. Teşekkür ederim, çok sağ ol. Teşekkürler ablacığım, sağ ol ablacığım. Aman ablacığım, o çok değerli, ben onu alayım ya. <laughs> Çok sağ ol. Arkaya koyuver abi, sana zahmet. Hadi koy, çok sağ ol ablacığım. Allah razı olsun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ne demek, ne demek yani birazcık yardımımız dokunduysa biz çok mutlu olduk.
Ay ne demek ablacığım ya, sizin sayenizde var ya komple apartmanı indirecektik neredeyse.
Aa, durun ben bir hatıra fotoğrafı çekeyim. Ay. Durun durun, geçin önüne. Gülümseyin. Şişt, Burcu hadi siz de geçin hadi. Ay, hadi evet. Gülümseyin. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz abla, ne demek?
Ay gerçekten çok teşekkür ederiz ya.
Ablacığım olur mu? Ben teşekkür ederim sana.
Hayır, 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 lütfen. Lütfen asıl biz teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk.
Ne demek?
Abicim çok sağ ol ya. Sen olmasaydın taşıyamazdık biz bunları.
Ne kadar tatlı insanlarsınız.
Önemli değil.
Teşekkür ederim ablacığım.
Ay, sağ olun.
Çok şeker adamlar.
Vallahi iyi oldu.
Çok şeker. Eyvallah.
Hadi görüşürüz, eyvallah.
Çok tatlı adamlar
Ya ne tatlı insanlar var ya şu dünyada.
İyi oldu ya.
Ya, çok tatlı.
Abi ne saf insanlar var değil mi hayatta?
Ulan biz ne yaptık ya?
Ne oldu abi?
E kız fotoğrafımızı çekti, biz de şebek gibi poz verdik. Ya foyamız ortaya çıkarsa, hırsız olduğumuz anlaşılırsa?
Eyvah! Ne yapacağız peki abi şimdi?
O kızın makinesini almamız lazım.
Güzel bir gezi oldu değil mi aşkım?
Tamam Işık, artık abartma ya.
Abi alalım kaçalım makineyi. Kapkaç hesabı.
Benim daha iyi bir planım var. Gel benimle.
Abi nereye?
Gel.
Merhaba.
Aa merhaba.
Ay merhaba. <laughs>
Bitti mi fotoğrafları?
Ay bitti bitti çok şükür.
Ne güzel. Ben de sizin bir fotoğrafınızı çekeyim. Hatıra olur hem.
Aa ne güzel olur. Üçümüzün hiç fotoğrafı yok aslında. Bunu da çeker misiniz? Ha? Heh. Şöyle üçümüz ama.
Ya, onu da verin hanım abla, onunla da çekeyim.
Ay yok yok hiç gerek yok. Burcu gönderir bana.
Yok yok verin siz. Şimdi o size gönderene kadar. Oho.
İyi madem.
Evet, şöyle güzel bir poz alayım. Çekiyorum. Çekiyorum. Çektim.
Hırsız hırsız var ya. Fotoğraf makinesini çaldılar. Arayın. Arayın polisi arayın.
Gelin lan buraya!
Öykünün kamerası lan o elinizdeki.
Burcu'nun içinde aldınız şerefsizler. Bir yakalarsam sizi var ya. Ne oldu Ayaz Efendi? Makine Öykü'nün olunca tutuştunuz galiba.
Oğlum çok pahalı diye.
Ha evet. Gelin lan buraya!
Abi ben çok yoruldum ya. Verelim şu makineleri ya.
Ben de seni o sakalından tavana asmazsam benim adıma da Emre demesinler. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Ulan gelin.
Oradalar orada. Koş koş koş.
O sakalından asacağım tavanı. Nerede o? O sakalından tavana asacağım. Tak.
Gel lan buraya.
Tak.
Sizin sayenizde hırsızları yakaladık. Uzun zamandır peşlerindeydik. Teşekkür ederiz.
Ay rica ederiz memur bey, ne demek görevimiz.
Hadi dikkatli olun buralarda.
Eyvallah sağ olun, iyi görevler.
Oh! <laughs> Evet, bu olayı da atlattığımıza göre o zaman akşam hazırız.
Ne var ki akşam?
Ha, kıyafet balosu varmış.
Hadi ya.
Ha evet, şuradaki kızlar konuşurken duydum. Şimdi akşam herkes hazırlanıp oraya gidecekmiş.
Kıyafetleri nereden bulacağız peki?
Ay buluruz bir yerden ya. Sen boş ver, orasını merak etme. Ha bir de bu arada abim de geliyor, ona da haber verdim.
Ben gelmeyeceğim ya. Size iyi eğlenceler.
Ayaz yoksa ben de yokum.
Burcu ben de gelmem herhalde.
Ay Öykü seni hayatta bırakmam.
Gerçekten ben yorgun hissediyorum. Eve gidip dinlenirim.
Ay hayır ya, hayatta olmaz. Bu gece bizimlesin. Vallahi yemin ediyorum konuşmam bir daha seninle ha.
Neyse tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne giyeceksin akşam, sana şöyle güzel bir şeyler bulalım. <laughs>
Öykü. Ne oldu prenses? Canın sıkkın gibi biraz.
Sıkıldım biraz.
Ha. Burada insan sıkılır mı ya? Baksana herkes ne güzel kılıktan kılığa girmiş, cıvıl cıvıl rengarenk.
Eğlenmek için bence bu insanları görmeye gerek yok. Zaten insanlar günlük hayatında bayağı kılıktan kılığa giriyor. Değil mi?
Oo, ben maskeli baloya geldik zannediyordum ama bildiğin felsefe kulübüymüş burası.
Haksız mıyım? Sanki herkes sürekli bir şeyler saklıyor gibi. Yani yüzlerinde hep bir maske. Ama bir gün o maskeler düştüğünde ne yapacaklar merak ediyorum.
Haklısın Öykücüğüm ya. Ben de sevmiyorum bu yalan dolan işlerini ama yapacak bir şey yok. İnsan böyle bir şey.
Bazen düşünüyorum belki Ayaz da rol yapıyordur Mete. Yani beni hala seviyordur ama sebebini söyleyemediği bir şekilde ayrı kalmak zorundadır.
Şu Ayaz meselesi daha bitmedi anlaşılan ha?
Yok, o mesele bitmedi. Bitmeyecek de. Yani Ayaz'ın beni sevip sevmemesinin bir önemi yok. Ben sevmeye devam edeceğim, bekleyeceğim.
Yani Öykücüğüm böyle bir insana takılı kalmak çok doğru mu bilmiyorum. Yani insanın böyle hayata devam etmesi lazım. Unutması lazım bazı şeyleri artık ha?
Mete, Ayaz olmadan benim hayatım devam etmez. Ben hep Ayaz'a aşık kalacağım.
Anlaşılan sen de benim gibi hiç vazgeçmiyorsun değil mi?
Ben kendime içecek bir şeyler alsam iyi olur.
Teşekkürler. Bir sen eksiktin ya, askıntı herif. Ne yapıyorsun sen ya? Ayaz!
Ta kendisi.
Ya sen delirdin mi? Ne işin var burada? Bak Burcu, Mehmet, herkes var.
Sence beni tanırlar mı?
Öykü nerede?
Bilmiyorum, içecek bir şeyler almaya gitti.
Hadi dans edelim.
Şu Öykü değil mi ya zaten?
Yanındaki kim?
Ya Mete seni tanırsa?
Biliyorum, her şey mahvolur.
Ayaz, bu yaptığımız çok tehlikeli.
Tehlikeyi severim.
Ya delisin sen, gerçekten delisin.
Evet, deliyim. Mete seni rahatsız ediyor mu?
Evet ama idare ediyorum ben. Gerçi bazen kendimi zor tutuyorum. Böyle gidip kafasına bir şey indirmek istiyorum.
Sakın Öykü. Bak az kaldı. Ben yakında her şeyi halledeceğim. Biraz daha dişini sık.
Ya Ayaz, yoruluyorum ama. Adama senden vazgeçmek istemediğimi anlatmaya çalışıyorum. Ama yok, anlamıyor.
Zamanı gelince her şeyi birer birer anlatacağım. Sen merak etme. Şimdi kollarımda sadece bu anı yaşa. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum.
Şimdi zaman yok, mekan yok. Sadece sen ve ben. Maskelerimiz yok bizim. Korkularımız yok. Şüphelerimiz yok. Her şey ve herkes başladığı yere, aşka döner. Dünya döndükçe bizim yüzümüz, kalbimiz hep birbirine döner. Sana söz veriyorum. İster karanlık, ister aydınlık. Gözlerinin, kalbinin beni gördüğü her yerde seninle olacağım.
Mete geliyor, çabuk git buradan, tanımasın seni.
Dışarıda bekliyorum. Hemen gel.
Tamam git.
Öykü? Kimdi o?
Hiç, arkadaşım.
Ha öyle dans falan ettiniz de merak ettim.
Dans etmek istedi. Ben de kırmadım. Ne var bunda?
Hı. Benimle de bir dans eder misin?
Yok.
Hı.
Ben gitsem daha iyi olur.
Peki ısrar etsem?
Teşekkür ederim Mete ama gerçekten yorgunum, ben gideyim.
Eve bırakayım o zaman seni.
Hiç gerek yok. Bence sen eğlenmeye devam et. Ben taksiye atlar giderim. Hadi görüşürüz.
Öykü nereye gitti?
Ha, eve gitmesi gerekiyormuş.
Öyle aniden.
Hı.
Ay ben
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.